Evet değerli okuyucularımız, amatör futbol takımlarının antrenmanlarını ziyaretlerimiz devam ediyor. Dün Arslan Sümerspor antrenmanı ziyaret etmiştik. Bugün ise Merkez Bir futbol sahasında geçtiğimiz yılın finalisti Bölgesel Ligi uzatma dakikalarında yediği gollerle kaybeden ATC Maraşspor'un antrenmanını takip edeceğiz. İyi seyirler. Antrenman ziyaretlerimize devam ediyoruz. Bugün ilk antrenman ziyareti, ikinci antrenman ziyaretimizi yapıyoruz. Normalde ATC Maraşspor'dan başlayacaktık ama Salih Fidan efsane hocamızdan başlamayı tercih ettik. ATC Maraşspor geçtiğimiz yılın finalisti, bölgesel ligi uzatma dakikalarında kaybetti. Evet hocam, yeni sezon, yeni heyecan, neler söylersiniz öncelikle?
Öncelikle hoş geldiniz. Salih hocama da saygılar, sevgiler. Allah uzun ömür versin ona. Yeni sezon, geçtiğimiz sezon biraz geç toplanmıştık. Bu sezona biraz erken başladık. Güzel bir antrenman, kamp sezonu geçiriyoruz. Yaklaşık bir aydır bu dördüncü haftanın son antrenmanı. Bir aydır çalışıyoruz. Kuvvet idmanlarımız devam ediyor. Bugün itibariyle kuvvet idmanlarından artık taktik idmanlara geçeceğiz. Takımın son halinden memnunum. Geçen seneki kadromuzu hemen hemen koruduk. Üzerine genç oyuncularla takviyeler yaptık. Performanslar üst seviyelere çıkarsa
Gelenleri gidenleri söylerseniz.
Gidenlerden Mehmet Ali Ay diye bir kardeşimiz vardı. O gitti. Burak Hoca diye bir arkadaşımız vardı. O gitti. Gelenlerden Veli Buğra Toslak diye bir oyuncu aldık. Belediyespor'umuzun oyuncusuydu. İki tane Kayseri'de üniversitesini okumuş, aslen Maraşlı ama orada bal liglerinde oynayan genç oyuncu aldık. Kaleci aldık Kurtuluş'tan bir tane. Bir iki tane daha takviye yapabilirsem sezonu öyle başlamayı düşünüyorum.
Hocam peki grup, hani kağıt üzerinde zor bir grup. Grup hakkında neler söylersiniz?
Valla Bal Ligi grubu bence çok iyi takımlar var. Ama ben hep şundan yanayım. Rekabet her zaman başarıyı getirir. Onlar bizi büyütür. Biz onları büyütürüz. Şartlar eşit. Herkes güzel maçlar izler. Şehrin son yıllarda futbol şehrimizde biraz geriye gitmesine rağmen bu kadar kaliteli bir amatör lig bence herkes zevk alır diye düşünüyorum.
Hedef şampiyonluk mu?
Geçen sene küme düşme <laughs> dedin. Yani evet, bu sene şampiyon olmayı istiyoruz. Bu kulübün büyümesini istiyorum. Hani hedef şampiyonluktan ziyade buradaki gençlerle, genç oyuncularla şampiyon olup öyle devam etmek istiyorum. Bu şehirde gençlere güvenince bir yerlere gelinebileceğini herkesin görmesini istiyorum. Bu sadece oyuncu bazlı değil, teknik direktör bazlı da.
İyi çalıştığımızı düşünüyorum. Burada çok potansiyelli genç oyuncular var. Gerçekten genç oyuncu izlemek isteyen insanlar bizim maçımızı izlesin. Şampiyonluk çok başka bir şey. O biraz şans, biraz kısmet işi. Ama sonuna kadar zorlayacağız tabii ki. Şampiyon olmak da istiyoruz.
Hocam teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık tekrardan.
Evet, şimdi de geçtiğimiz sezonda takımın abiliğini yapan tecrübeli oyuncu İlker Akkaya ile beraberiz. Evet İlker, yeni sezon başlıyor. Neler söylersin?
Abi geldiğin için teşekkür ederim öncelikle. Yeni sezona iyi hazırlandık. Hedefimiz geçen seneki kaçan şampiyonluk. Kıl payı kaçtı. Bu sene daha çok çalışıp hem gençler hem tecrübeler birleşip inşallah şampiyon olmayı hedefliyoruz. Bunun doğrultusunda antrenmanlar yapıyoruz. Sezonun başlamasına da az kaldı. İnşallah hedefimiz şampiyonluk, şampiyonluğa ulaşacağız.
Grup zor bir grup.
Yani grup zor bir grup. Biz zaten ATC Futbol Kulübü olarak zoru seviyoruz. Geçen sene de bu oldu. Allah'ın izniyle bu gruptan rahat çıkacağımızı düşünüyorum. Çalışıp diğer takımlara da başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Evet, şimdi yanımıza ATC Maraşspor'un kaleci antrenörü, tecrübeli antrenörlerden bir tanesi. Bu sezon ATC'de görev alacak. Hocam öncelikle hayırlı olsun.
Teşekkür ederim Orhan abi. Sen de hoş geldin antrenmanımıza.
Sağ olun. Yeni sezon, yeni heyecan, yepyeni bir takım. Neler söylersin?
Evet ya, çok tecrübeli sayılmayız aslında. Çünkü gün geçtikçe yeni şeyler öğrenip ne kadar tecrübesiz olduğumuzun farkına varıyoruz. Bu sene de ATC Maraşspor oluşumunun içinde bulunduk. Zaten yakın bir arkadaşım vardı, Sedat Toptaş. Bir iki yıllık aradan sonra tekrardan ATC Maraşspor'da ikimiz birlikte buluştuk. Genç bir takım vardı. Geçen sene çok heyecan yarattı gerçekten, playoff'ta olsun, kendi grubunda olsun ilk maçlarda. O heyecanı görünce biz de ister istemez içinde bulunduk. İnşallah beraber de çalışmaya devam edeceğiz onunla.
Grubu değerlendirirsek?
Aslında hani ben şunu söyledim. Bu takım hiçbir zaman kolay maç oynamadı. Grup çekildiğinde de şunu söyledim. Eğer zaten bir takımın hedefi şampiyonluksa bütün takımlarla çıkıp oynamak zorunda. Zor bir grup. Yani bu grubu herkes eliyle yerleştirse belki böyle zor çekilirdi ama böyle bir grup oluştu. Ben aslında bu grubun böyle olmasından dolayı biraz da mutluyum. Çünkü ne kadar zorluk seviyesi yüksek maç oynarsanız playoff'larda o kadar rahat edersiniz. Bu kadar şampiyonluk hedefi olan takımın da aynı grupta olması bizim için yani hem avantaj hem dezavantaj diyebilirim.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.